Atıyorum isteyene.
Oldu. Bana da atıyorsun.
Oldu, bana da atıyorsun. Evet abi, bütün masayı atıyorsun. Hep yek beyler, alışverişler.
Eyvallah.
Ulan harbiden ibnenin bel kemiğinden yapılmış bu zar ha. Gene hep yek geldi. İki zarda seksenlik olduk amına.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Atıyorum isteyene.
Oldu. Yok bir şey beyler. Ekrem abi atıyorsunuz.
İsteyene atarım beyler.
Ellere dikkat beyler.
Oldu.
Oldu, atıyoruz.
Zardüşeş beyler, alışverişler.
Akıyor bu akşam maşallah. Evet beyler. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans. Oğlum çantayı al gel.
Ekrem abi bir beş dakika daha oynasaydık be abi.
Kaçacağım Hüseyin kardeş, işim var.
Bari zardan düşseydim be abi. Ekrem abi iki zara yüz bin verdik. Bir beş dakika daha oyna zardan düşelim be abi, sonra kalkarsın.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım?
İyi abi, niye sert yapıyorsun? Tamam kalkalım kalkalım da ayıp oluyor.
Kumarın ayıbı olmaz Hüseyin kardeş. Herkes kendi parasıyla oynuyor burada. Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
Hayırdırın ha Ekrem abi. İki zara yüz bin verdim. Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Kim kimi koparıyor kendi payını amına koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Ha? Sen bize mi yapıyorsun lan?
Gayotçu.
Efendim abi.
İyi misin?
Yok yok. Ben iyiyim de. Abi biz bu işten başımıza çok büyük ihale aldık abi. Bak şimdi polis molis gelir, bizi kervana bir takarlar, gençliğimizi alırlar. Bak bu kumardan benim bir ton infazım var. Ben ilerlerim abi.
Sen şimdi dur, onları hallederiz. Aşağı in, müziği kapattır. Ondan sonra da müdürün yanına git. Polis baskını olacak falan de. Oyunları kapatsınlar, milleti göndersinler.
Sonra ben uzarım.
Ya dur, gitme. Herkes gittikten sonra kapıyı kilitle, anahtarı al, buraya gel.
Masanın parası ne olacak?
Ya onu ben hallederim. Hadi.